Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve sizlerle beraber arkadaşlar G T A beşin senaryo moduna devam ediyoruz ve Trevor'la tekrardan devam ediyoruz. Bugün bizi neler bekler hep beraber izleyelim. Bir önceki bölümde ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Yine bir dağıttık, uçak kaçırdık. Evet, uçakla silah kaçakçılığı yaptık. Ve bu bölümde bizi neler bekliyor hiçbir fikrim yok. Şu anda da dağın tepesine çıktım. Gördüğünüz gibi Trevor'la değişik, fantastik bir şeyler <laughs> deneyeceğim. Buradan başlamak istedim ve arkadaşlar hepinize iyi seyirler. Evet, uçalım kaçalım. Yalnız radyoyu kapatarak yapalım. Woohoo! <laughs> Abi nasıl açıyoruz? Paraşütü nasıl açıyordum? <laughs> Paraşütü de oradan buldum. Çok çok kötü bir olay oldu. Çok beceriksizce yaptım ben bunu. O motorla çıktım bu arada oralara kadar. Güzel oldu yani motorla çıkmak. Evet, Trevor'la hala Trevor'da kontrol. Ee, başka birisine geçemiyoruz. Ee, bir tane ev aldım bu arada Trevor'la. Para kazanalım diye. seksen bin dolar verdim ve bir tane bar aldım galiba. Ev dediğim bar yani. Kim lan o? Kim bağırıyor? Neyse, birkaç tabii ki de e, gittim. E, silah milah da aldım. O yüzden araba harika oldu şu anda. Şimdi tabii ki de araba çekeceğiz ve bir sonraki görev noktamıza devam edeceğiz. Hemen kır Trevor'cuğum. Trevor'cuğum. Evet, bakalım ne var bizde görev olarak, ne bekliyor bizi. Soru işareti var tabii ki de şurada. En yakın Stranger and Freaks diyor. Evet. Gidelim bakalım. Tanımadığımız insanlar ve salaklar gibi bir şey yani. Stranger'ın tanımadığım insan değil de ne? Onun bir kelimesi var, değişik bir kelime. Yok. Ha, radyo. Evet, bu araba aslında dağ toprak falan iyi gider de. Ah ah senin ben. Dur lan bir dur, geçelim. Hiç sabır etmiyor bunlar. Ne sabırsız insanlar çıktı. Ay, tavuk. Tavuk efendi. Keskinoğlu herhalde orası. Evet, gidelim abi. Şöyle aradan dalmak istiyorum aslında. Şöyle düz gitsem şöyle. Ama olmayacak sanki. Çünkü gördüğünüz gibi çok yüksek abi. Ta o yüksekliğe çıktım motorla. O Sanchez çok iyiydi. Hop, önüme kırdın ama abi sen de yani. Ayıp oluyor. Araba iyice hızlandı. Bu arada biz bar satın aldık dedim. O içerisi ne kadar berbat durumda. Bar satın aldıktan sonra arada bir saldırı yapıyorlar barınıza. P harfi olarak da işaretleniyor bu. Saldırıda gidip barınızı korumanız lazım. Yoksa darmadağın ediyorlar. Ee, ben korudum en azından, korumadığım durumlarda ne oldu, o ne oluyor onu bilmiyorum. Belki de barımızı kaybediyoruz. Belki de yakıyorlar barımızı ve e, kül ediyorlar, ne bileyim, öyle bir şey de olabilir. O yüzden o riske girmeyin. Gel gel gel, yardım edelim abi, gel. Gel. Adamım, yardım lazım sana. Ne oldu sana?
Into quite a pickle, haven't you, little lady?
Little. Gördüğünüz gibi Trevor'da biraz çeki düzen verdim. Sakalını uzattım ama üstüne temiz bir şeyler aldım. Yoksa bildiğin dağınıktı bu adam.
So, I'm assuming hospital, right?
No! No hospitals! Can you take me to Sandy Shores?
Hospital olmaz mı?
I got people there who can help me out.
Şu arabaya bir binsen sen.
Cholla Springs Avenue.
Lan Lady'ye hiç benzemiyor bu ya.
Sandy Shores. <laughs> Your lucky day. We're virtually neighbors. I assume you've heard of Trevor Phillips Enterprises?
Evet biz komşuyuz diyor. Çok mutluyuz. Çok e, şanslısın.
What? Uh, no, I don't think so.
Ben de o civarda oturuyorum dedi ama. Gidelim.
Hmm. No point introducing you.
Ablam sen ne işsin? Ab, abo pardon.
Did you not fucking see me? Introducing you to my friends in the mountains, the state you're in.
<laughs>
What? Which friends?
Ben sana arkadaşlarımla tanıştırayım dedi.
Ah, it's just an aging organization in desperate need of some young blood. Another time, perhaps.
Başka bir zaman dedi şimdi de.
Look, thanks for this. Another twenty seconds, I'd have had the cops all over me.
Abi bu, bu kadın sıkıntılı galiba ya.
What the hell happened back
Don't worry about it, okay?
Polisler falan gelirdi dedi.
It's not worth it.
Birazcık daha beklesek polisler alacaktı beni falan dedi.
I'm helping a bleeding girl who won't go to hospital or the cops flee the scene of a dead body. I reckon I deserve some deets here, girlfriend.
Evet benim yardım ettiğim kız dedi.
Just a job that went wrong. Trust me, don't want to know.
Kan içinde hop ve polislerden gizleniyor dedi.
Oh, come on.
Nasıl bir iştir bu?
I love hearing about criminal bloopers.
Falan dedi.
Makes me feel so much better about myself.
Filan dedi. Inter Milan dedi. Şuradan bir sağ
So you're in the game?
You know, it really pains me when people refer to my lifestyle choices as a game.
bir sol değil düz gideceğim abi. Düz de çıkıyoruz galiba.
It really undermines all my hard work.
Aa, yalnız orada göl var.
Look, we hit a pawn shop, okay? But it was a sting. Cops were waiting for us.
Nasıl geçeceğiz? Geçemeyiz değil mi?
Supposed to be an easy job, low risk, twenty K each.
Yüzerek geçebilsek keşke.
I was the driver.
G T A Vice City gibi, Vice City'deki gibi yüzme şey var mı acaba
And not a very good one.
Hey, I got us through three roadblocks.
ya hilesi?
We had half of San Andreas Law resisting
Lan bir türlü
Did you not see me?
on our ass. We'd have been home free if that son of a bitch hadn't pulled a blade on me at a hundred miles per hour.
kullanamadık şu arabayı.
Run us off the road.
Gangster kızı gibi duruyor. Bu da deli galiba ya.
Cross me, I put you down.
Trevor gibi manyak bir şeye benziyor.
No second chances.
<clears throat> Ona buna bulaşmış, problemli, dertli.
Hmm. Sounds like you need to find a better crew.
Considering I got two in custody and the other one dead on the side of Senora Freeway, I need any crew, period.
Hmm.
Why? You know someone?
Maybe you should do something about that pile of blood and guts pouring out of you before you go updating your resume.
Birini biliyor musun dedi. Biz tanıştıracağız galiba birine, birisiyle bunu. Biz de problemliyiz ya şimdi.
They got nothing to connect me. No real names, no addresses. Left all the money. Way too hot to wash.
Beni bulacaklar, hiçbir iletişim şey yok, bilgim yok, bilgisi yok dedi.
I'll get myself patched up, lie low at the safe house for a day or two, then see what I can put together.
Beni bulamazlar dedi. Ne ev adresi ne telefon adresi dedi.
Man, that's a lot of blood.
For a girl who's dying, you sure got a lot to say.
Biz bunu da sanki ileride bir iş güç yapacakmışız gibi hissettim ya. İn bakalım.
This is it.
Peterson.
Listen, I ain't sure what you're into, but you need a driver anytime, you let me know.
Sürücüye ihtiyacın olursa sen bana haber ver dedi. Tamam. Heist tarzında görevler olacaksa kesinlikle bu kız herhalde bizim listemizin içinde olacak. Evet, Heist Crew Member. Dediğim, dediğim gibi Taliana Martinez unlocked. Güzel, açtık Taliana'yı. Taliana'cığım seninle sonra görüşeceğiz. Evet, bu kadar gelmişken ben C'ye gideyim. O tarafa daha uzak gitmek istemiyorum. Zaman kaybettirdi bize kızcağız ama yardım etmesek de olmayacaktı. Oradan tekrardan sorup duracaktı oradan geçtiğimizde. Abi nasıl bir arabasın sen? Geçmen lazım oradan ama bu tekerlere bakarsan utanman lazım yani geçemediğin için. Hidden places. Yay, zıpladı. Mountain Blade. C'ye gidelim. C'de ne var? O tilki vardı. What does the frog say? Nereye geliyoruz biz ya? Hop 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 hop. Takılıp kalıyor bir yerlerde bu da. <clears throat> Çekilin önümden. Abi niye zıplamıyor bu, o taşların üstünden geçmiyor ya? Şefin yanına mı geldik? Sanırım öyle. Şef arkadaşımız vardı. Onun yanına gelmiş olabiliriz. İn in, yeter bu kadar. Çok yüzdük bile. Evet, bizim kitchen'dı sanırım burası değil mi? Hey Chef. Ne haber? Ha yok.
You sure as shit are one dumb, ignorant, white trash hillbilly, Wallace.
You're damn right!
Evet, o salak yine arkalarda.
Chang, spreadsheet.
Şey.
Let's head outside and talk terms.
Hadi dışarı çıkıp da bir konuşalım dedi. Halalala. Halalalalalala. Bu salak hala iyi değil.
Gentlemen, I think I have proved that my organization can handle weight. And I think I have proved that my
Evet, benim işlerim, ee, benim organizasyonum bütün işlerde, bütün sıkıntıların karşısında yine de göğüs gererek hayatını devam ettirebileceğini gördünüz ve anladınız dedi. Tabi saldırıdan bahsediyor.
organization is a reliable supplier. In short, it's you and me.
Yani her türlü e, ihtiyacı karşılayabilecek durumda diyor.
Now give me some of that goddamn X.
I'm afraid we want to go down a different path.
Evet, şimdi bana rakam verin dedi.
What?
Ne?
We want to explore other opportunities.
这个坏家伙，坏死了！要不要我帮你放松一下？
Shut the fuck up!
Our boss, Mister Chang's father, wants something a little larger.
Başka bir şeye yönelmek istiyorlar galiba. Daha büyük bir işten bahsediyor.
We want to move drugs, perhaps guns.
This is my life's work. I mean, since I was a little kid, I, I dreamt big.
Silah değil. Daha çok e, toz işinde olmak istiyoruz diyor.
And I've always wanted to be an international drug dealer and, and a weapons trader.
Bu da küçüklüğümde ben zaten o işi yapıyordum bundan önce dedi.
All right, so I'm begging you.
Ben ilk başladığımda e, toz işiyle uğraşıyordum.
Let's make this happen. I'm very sorry. You're sorry? You're fucking sorry?
Sonra silaha geçtim diyor.
I just spilled my fucking guts out to you, and you say to me you're sorry. Who are you working with?
Ben o kadar şey anlattım sana ve bunun dışında sen, ondan sonra
Hmm? Who?
I'm not at liberty to say.
sen bana e, kusura bakma geçmiş olsun özür dilerim tarzında şey mi diyorsun dedi.
Oh, no, no, no. You're at fucking liberty. In fact, I'd say you are obliged.
Hadi iş verin ya.
Who?
Who? Who? Who?
Kim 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 diyor.
The O'Neill brothers.
The O'Neill brothers, huh?
Yeah.
Evet.
You shitting me?
No.
'Cause those fucking O'Neill brothers, I hear a little birdie telling me that they have a bit of a problem, since one of them's gonna have to be surgically removed from the skull of the other.
Oyun muydu?
Fuck you guys and fuck them!
Abi evet, sıkıntı var. Bizi yemişler. Oyuna getirmişler galiba. <laughs> Ulan Trevor, ulan Trevor, seni vallahi gideceğiz abi, keseceğiz, sakin ol.
Uh, this music all fucking wrong!
Sakin ol.
But it's a great time to go get another.
Tamam tamam, kapatıyorum müziği, bir sakin ol. Bu kadar sinirli değildi sanki Trevor ya.
What I'm looking for!
Gerçi hep öyleydi. Uuu, güzel döndü. Aa! Abi müziği kapatmadım ben. Yine kendisi açtı. Açma lan salak. Oh, hop, iş, oh, tren de geçiyor. Tren üzerinde de küçük küçük deneyler mi yapsak acaba? Çok mu uzak ya? Biraz uzakmış orası. O'Neill arıyor. Evet O'Neill.
Trevor Phillips.
Elwood O'Neill!
Bir görüşeceğiz seninle O'Neill.
Fuck you!
Bekle sen.
Fuck you! Fuck you!
Hop.
Fuck you!
Evet.
Trevor, it's business.
Lock you diyor.
That wide-eyed idiot was mine!
Bu ticaret dedi. Savunması da bu şekilde oldu.
It's business, fella. You want to discuss it?
Ticarette böyle bir şey yapıyorsun ha.
We're at the farm.
Tamam, görüşeceğiz şimdi.
Ernie, Earl, Walter, Wes, Dale, Doyle, Daryl, Dan, all of us.
Business'ı göreceksin sen. Bir gelelim yanına. Hop hop.
Start writing those names on tombstones, 'cause I'm on the way to your lab and we're gonna see how much of a family meth business you got when I'm done!
Ah. Sen laboratuvarına ya- yakın geldin. Laboratuvarına doğru geliyorum dedi.
Mm.
Ondan sonra görüşeceğiz dedi ne olup bittiğini.
They're dead, all of them, inbred hillbilly twats.
Evet. Dağıtacağız abi yine ortalığı, patlatacağız. Vurdulu kırdılı. Bu Trevor bölümler çok iyiymiş yalnız ya. Bol aksiyonlu. Get to the vantage point on the hill diyor. Ay, ay, yürüyerek gitmeniz lazım diyor. On the hill o demek. Tamam, yürüyerek gidelim bakalım. Burada ne olabilir ya? Ağacın altında. Gizli... Oo, uzaktan mı? Ne oluyor lan? Uzaktan mı patladı? Oha. Kim kime saldırı yapıyor? Sen misin lan o? Ha? Görüşeceğiz. Ha tamam, bunlar öyle kendilerince takılıyorlarmış. Tayfaya bak.
I just spoke to that maniac Trevor.
Salaklar tayfası.
He's coming.
Şimdi görüşeceğiz biz bunlar.
Get down to the meth lab to protect it. I hope he don't get through these idiots, but we know they're idiots.
Evet, hemen gidin, e, güvenliği arttırıyorlar. Tabi geleceğimizi söyledik.
Come on, let's go see them Chinese fellas.
Her yer koruyun dedi. Daha sıkı bizi arayacaklar birazcık da. Gelin lan gelin. Şimdi ben sizi uçuracağım.
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks? I don't know how I'm gonna do it, but I'll kill the lot of you, and I'll torch your
Ne kadar çok kardeşlerin, abilerin varmış dedi. Ama e, hepiniz dağıtacağız tabi. Evet, gittiler abi. İkisine güle güle dedik bile. Şunlar çifte çifte gitsin bunlar da. Başka? Çalışanlar değildi inşallah onlar ya. Çalışanlar vurmak istemem çünkü. Siz beni göremezsiniz bile. Bu kadar rahat iç, içerkene. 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 Oo, anlamadı bile.
Looking for you diyor. Güvenlik seni arıyor dedi.
Here is here to kill ya!
Arayın beni, gel gel gel. Al lan sana, içinden geçti o. Al sana da. Başka?
Me, fuck me, it's Philip. Keep out of here.
You asshole!
Hop hop dur dur dur. Tabi artık geldi intikam zamanı abisi.
Get your own fucking business!
Şurada bir yerdesin. Çık çık. Görüyorum ben seni. Haritada görüyorum en azından. Lan şurada.
It's over!
Şunun arkasındasın ha. Ölmedi. Öldü. Temiz. Para mara. Mermi hepsini alacağız abi. Boş bırakmıyoruz.
Fucking O'Neills!
Fucking O'Neil.
Here I come, you pricks!
Geliyorum sizi lanet pislikler dedik. Ve tabii ki de geliyoruz. Evin içinde olay olacak abi şimdi.
Take over time! Ooh.
Abo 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 abo. Dur lan.
Reload now.
Dur dur. Evet bu patlat değil mi? Tamam. Alın size hediye. Abo. <laughs> Ha, geri geldi. Niye öyle oldu ya? Hayda. Tamam tamam. Tekrardan devam ediyoruz.
Oh, how many brothers you got, you inbred freaks? I don't know how I'm gonna do it.
Tamam bunlar gitti. Bunlar da gitti. Bu da gitti. Ha, ölmedin sen hacı. Siz nasıl o silah sesini duymadınız mı? Gerizekalı mısınız siz oğlum? Siz de mi gerizekalı mısınız? Başka? Başka kimse yok tabii ki de. Şöyle F P S modunda oynuyor. Görmediler sanki bizi. Evet, altın altın.
You're all dead!
Woohoo!
I'm coming for you.
Geliyorlar. Seni de alayım. Uzaktan görür görmez.
How about a merger, you pricks?
Harika, gelin artık. Şuradan bir kişi geliyor. Şuradan geliyorsun sen.
You want to see competition in the marketplace?
Ölmedi hala.
This don't look like a larger operation to me.
Şu taraftan mı geliyorsun? Gel.
You assholes!
Salaklar. Siz benimle başa çıkacağını mı sandınız lan? Gelin lan bebeler. Gel içeride alalım abi. Abo abo içeriden mi ateş ediyorsunuz siz?
Get your own fucking business!
Evinizi yakarım lan sizin. Evinizi barkınızı yakarım ben.
Uç lan sen. Evet.
It's over!
Oo güzel.
Are you crazy?
<laughs> Siz Trevor'la uğraşmanın ne olduğunu bileceksiniz gençler.
Fucking O'Neill's!
Öyle kolay olmayacak artık öyle. Kafanıza göre takılamayacaksınız. Ha, evinizi barkınızı yıkarım sizin.
Fuck you!
Tabi tabi geliyorum şimdi.
Takeover time!
Kim kim o yapacak onu göreceğiz.
Shit, dick! Let's see if you can't cut me down to size.
Sen ölürsün zaten.
He ain't taking our credit!
Kim kim halt edecek göreceğiz dedi. Oo çok önümden çıktı la. Abi kopya hep kopya ama.
You're gonna die in this cookhouse.
Evet, special ability'lerini kullanalım artık. Hop. Bir an çıktı. Salak şey. Aşağıda mı operasyon?
How about a merger, you
Al lan. Başka kimse yok mu?
prick? Well, look at this!
O yakalım yakalım. Ortalığı yakacağız abi.
Nothing but a smoldering fucking wreck.
Hey! Yak yak hadi yak. Buralarda yakalım güzelce patlatacağız. Uçuracağız sizin fabrikayı. Business business diyordun ha. Al sana business. Aha dur dur. Şimdi was not clear of farmhouse. Abi sonradan mı olacaktı bu? Niye böyle oldu ya?
Gas in a meth lab. <laughs> Oh, you're gonna burn, you idiots.
Bunu kullanıp dışarı mı çıkacağız?
See what's left when I'm done.
Ha tamam, radar diyor. Ben haritaya bakmıyordum ki, ne bileyim abi. Tamam gideceğiz böyle. Kimse kalmadı mı şimdi yani? Önümüzden çıkıp da bizi patlatmasınlar. Sanırım kimse kalmadı bu kadar rahat olduğumuza göre. Yeee, yakacağız evlerinizi.
Everything you've built, see how it feels?
Trevor da her şeyi silip süpürüyor ya, en baştan temizliyor. Kökünden yok ediyor her şeyi. Öyle uğraşmıyor tek tek parçalarla falan. Adamın dibi ya, adamın dibi bu.
I'm gonna burn it to the ground.
Her şeyi yakacağım dedi. Collectibles falan yok mu acaba evde ya? Evet şimdi yakalım abi.
Burn, you disrespectful pricks!
Niye yanmıyor lan? Heh yandı tamam. Evet. Evlerini, laboratuvarlarını hepsini yakıyoruz abi. Uçtu.
Alın size. Uuu, patlama efekti harika yalnız abi. O bankada ilk görevdeki gibi değil. Burada çok daha iyi yapılmış patlama efekti. Buna bayıldım. Evet, keyfi yerinde. Şimdi arasın bakalım bizim gerizekalı. Get away from the farmhouse dedi. Kaç buralardan uzaklaş dedi. Uzaklaşıyoruz zaten. Uzaklaştık, hadi görev mission pass de şöyle zıplarken de evet. Tamam. Checkpoint. Checkpoint ne ya? Neyse, sıkıntı yok. Patlattık, dağıttık her yere. Evet arkadaşlar. Hemen bakayım şöyle. Diğerlerine de hala geçemiyoruz. Maalesef ki sadece Trevor'dayız. <clears throat> Şöyle bir kenara geçeyim de ben. Şöyle bir poz verelim Trevor salağı ile. Evet arkadaşlar, bu bölümde paket. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi sakın unutmuyorsunuz. G T A serisini sevdiğinizi biliyorum. O yüzden paylaşımlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı, e, videoları paylaşıp e, yorum atıp benimle etkileşime geçmeyi sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve benimle kalın.